Murat Bey iyi akşamlar. Alo Saftak sen misin? Lan kıllı kereste niye aramıyorsun lan üç gündür he? Alo Murat Bey. La kimsin sen? Sesini alamadım mı iyi akşamları? Kimsin? İyi akşamlar ee... Haluk Bilginer. He ha, ben de Tuğba Ünsal. Nasılsın Haluk'cum? Lese benle maytapı kimsin lan ebe gümacı? Baba gerçekten o baksana televizyona. Abo e, Haluk abi pardon ya. Kıllanmışsın ya tanıyamadım kusura bakma. Nasılsınız? E, i̇yiyiz işte evdeyiz güreşiyorduk hanımla kayınço falan var oturuyoruz ya. Biz Şeref Bey'le yarışıyoruz. Şeref mi? Şerefsiz o şerefsiz. Geçen ay 50 lira boş taktı bana alaya vermedi. Pardon Haluk Bey, bipli kelime kaçtı ağzından. He, sakal da yakışmış ha, he. şu Şankadriye benzemişiniz ha. Var ya şu artık. Sağ olun. Altıncı soruda takıldı Şeref Bey. Takılsın da düşsün kafa üstü inşallah kafasını gözünü yarsın inşallah. Bütün soruları bilemeye seke. Lan salak Murat soruyu bil de borcumu edeyim borcumu. Ha doğru lan. Oku bakayım soruyu. Bombastik bir bittik vücutlar esnek sanki bir lastik şarkı sözü Lan hadi aittin? lan hızlı oku lan kontör gidiyor ya. Yo Haluk Bey ya koskoca yarışmasınız beni ödemeli arıyorsunuz bu ne biçim iş ya. Hadi ya. He ha, çaldırıp kapattılar geri aradım yarışmayı hayret bir şey ya. E bunlar da ödemeli arıyorlarsa kazanırsan bana parayı nasıl verecekler ya. Haluk Bey sana diyorum Haluk abi alo. Aha kilitlendi gene. Ulan bu yarışmayı sunana da hep bir kitlenme geliyor böyle keramete koltukta herhalde. Ne bakıyorsun emmi? Lan bak Haluk abi ben huylanırım bana bakma diktik. Hey! Hey! Anam ne oluyor lan? Vikingler mi geldi?